Merhaba arkadaşlar, serinin otuz beşinci videosunda başvurabileceğiniz senaryo yarışmalarından ve bazı fon alabileceğiniz kurumlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Film Freeway'den başlayalım. Şimdi Film Freeway aslında bütün sinemacıların bilmesi gereken bir platform. Uluslararası bir platform. Burada uluslararası biliyorsunuz birçok yarışmalar oluyor, birçok festivaller oluyor. Cannes Film Festivali de mesela buna dahil. Festivalleri, bu yarışmaları tek tek takip etmeniz, hepsini kendi platformundan takip etmeniz pek kolay değil. Film Freeway ise işte bütün bu yarışmaları bir arada topluyor ve bu yarışmalar oldukça burada e, çıkıyor veya size bildirim geliyor. Siz hepsini buradan takip edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir e, Film Freeway hesabınızın olmasını tavsiye ederim. Bunu bir inceleyin. Buradan bakın. Burada farklı kategoriler var. Film festivalleri, senaryo yarışmaları, müzik yarışmaları, fotoğraf yarışmaları ve diğer e, online festivaller diye geçiyor. Tabii e, burada mesela bir festivale baktığınızda onun işte burada şartları, nasıl başvurabileceğiniz, ödüller vesaire. Mesela burada otuz bin dolar bir ödülü varmış falan. Bunlar yazıyor tek tek. Buraya Submit Now dediğinizde projenizi gönderebiliyorsunuz. Tabii burada gör-, görüyorsunuz ücretli ama ücretsiz e, yarışmalar da var veya bazen early bird denen işte erken başvuru indirimleri olabiliyor. Buradan senaryonuzu veya filminizi seçiyorsunuz, işaretliyorsunuz ve onu gönderebiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında daha önce filminizin veya senaryonuzun buraya yüklü olması lazım. Buraya yükledikten sonra tek tek gönderiyorsunuz. Şimdi biz tabii ne üzerinde duruyoruz şu an? Senaryo. O yüzden burada senaryo kategorisini işaretleyelim. Tabii bir şey daha var. Biz e, şimdi bin dolara kadar başvuru ücretleri var ve daha fazla hatta. Biz şu an için bu kadar büyük ücretler vermemek için ne yapalım? Sıfır yapalım buna ve böylece sadece ücretsiz, yani herhangi bir başvuru ücreti vermeden katılabileceğimiz yarışmalar çıkıyor önümüze. Maalesef işte bu e, ücretler bazen e, bir sektör haline gelmiş. Sırf bu ücretleri alabilmek için yarışmalar da düzenlenebiliyor. Keşke e, ücretsiz olsa hepsi ama maalesef hepsi ücretsiz şekilde değil. Şimdi biz ücretsiz olanları listeledik. Buradan herhangi birine başvuruyorsunuz. Submit Now dediğinizde işte neleri buraya eklemeniz gerektiği hepsi yazıyor. Buradan projenizi seçiyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Tabii burada şeyleri incelemeniz lazım. Mesela buna girelim. Şartları ne? Başvuru mesela burada başvuru zamanını belirtiyor. İşte bazen yaş şartı getirebiliyor. Bazen örneğin sadece Almanya'da yaşayanlar veya sadece işte Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayanlar başvurabilir gibi şartlar da getirebiliyor. Bu şartları da kontrol edip boş yere de senaryonuzu göndermeyin. Evet, eğer bu şartlara uyuyorsanız tabii Senaryonuzu Submit Now kısmından gönderebilirsiniz. Bazen tabii ulusal, yani bizdeki yarışmalarda veya film festivalleri de buraya kendi festivaline yüklüyor ve şunu diyebiliyor. Film Freeway üzerinden başvurular alınacaktır diyebiliyor. O zaman da bu platform üzerinden yüklüyorsunuz. İşte uluslararası senaryo yarışmaları ve birçok ulusal yarışmalara da buradan direkt filminizi veya senaryonuzu gönderebilirsiniz. Burayı takip etmenizi, tek tek senaryo yarışmalarını incelemenizi tavsiye ederim. Mesela burada deadline'ını, yani son başvuru tarihini falan hep belirtiyor. İşte Kalakari Film Fest demiş mesela. Hindistan'ın düzenlediği bir yarışma. Burada ödülleri belirtmiş, kuralları belirtmiş. Veya başka bir yarışma olarak ne mesela sunabiliriz? Los Angeles Pitch Festivali. Yine işte buralara senaryolarınızı gönderebilirsiniz veya film projeleriniz varsa eğer onları gönderebiliyorsunuz. Film Freeway böyle. İstanbul Film Station, ona bakalım. Tabii şimdi ben sadece senaryo yarışmalarından bahsediyorum. Bir de kısa film yarışmaları oluyor. Ee, kısa film yarışmalarının altında bazen de senaryo kategorisi oluyor. Ben şu an sadece senaryonuzu gönderebileceğiniz yarışmalardan bahsediyorum. Bir de şunu da belirteyim. Bu yarışmaların aslında çoğunun şu an mesela bu yirmi yedi Nisan'mış son başvuru. Yani süresi de geçmiş ama seneye yine olacak. Bu yarışmaları seçme kriterim e, hala güncel olan, yani geçen sene düzenlenen, önceki senelerde düzenlenen ve bundan sonra da düzenlenecek olan, en azından düzenleneceğini düşündüğümüz yarışmalar. Yoksa daha önce olup da şu an güncel olmayan, yani senaryo her sene senaryo yarışması düzenlemeyen e, festivallerde ve yarışmalardan şu an bahsetmiyoruz. E, bu festivalleri, bu yarışmaları not edebilirsiniz. Bunları günü geldiğinde tekrar başvurabilirsiniz. Tabii bazıları da güncel, güncel olanları da söyleyeceğim şu an. Yani yarışma başvuru süresi hala geçmeyenler de var. Şimdi bu İstanbul Film Station tabii sizi bazı ulusal ve uluslararası e, sinema alanında olan farklı isimlerle sizi bir araya getiriyor. O yüzden e, önemli bir yarışma. Mesela Shorts diyor ve Docs diyor. Yani doküman, e, belgesel başvurusu da oluyor. Kısa film başvurusu da oluyor burada. Tabii bu proje geliştirme atölyesi. Bu arada bu ayrımı da iyi yapmak lazım. Şimdi Küçükçekmece film yarışmasına da geleceğim. Orada da mesela benzeri bir durum var. Burada proje istiyor sizden. Yani aslında şimdi bazı e, senaryo yarışmalarına direkt senaryo yüklemeniz yeterli oluyor. Bazılarında ise sizden proje istiyor. Yani aslında kısa filmi çekmenizi bekliyor sizden. Dolayısıyla mesela bir sene içerisinde veya iki sene içerisinde süre koyuyor. O süre içerisinde o, o senaryonuzu filme aktarmanız gerekiyor. Aksi takdirde size o parayı vermiyor. Yani şartlı olarak veriyor. Dolayısıyla burada ne devreye giriyor? Proje dosyası hazırlamanız devreye giriyor. İşte o proje dosyasının içerisinde sinopsis, logline vesairenin dışında mesela mood board istiyor. Başka bir videoda mood board'un nasıl hazırlanacağından da bahsedeceğim. Şimdi bu detaylara girelim mesela. Burada işte açıklamalarını yapmış ve short başvurusu için tıkla diyor. Tabii süresi geçen bir yarışma olduğu için şu an başvuru dönemi bitmiştir diyor. Burada istediği bazı şeyler var. O belgeleri tek tek buraya yüklemeniz gerekiyor.
Orada çok ayrıntılı bir şekilde zaten yazmış. Mesela e, iki bin yirmi beş kataloğu için tıklayalım. Burada seçilen projeleri e, gösteriyor. Bakalım. Bakın burada e, destekleyiciler var. Mesela Avrupa Birliği, Sivil Düşün, Krema Film gibi ana sponsorlar ve diğer sponsorları var. Burada jüri üyeleri, mentörler. Yani bu mentörler sizin senaryonuz seçildikten sonra onu film aşamasına geçmesi için danışacağınız kişiler ve size ciddi anlamda eğitimler ver-, veriyorlar. Mesela bunlar adaylar. İşte sinopsis paylaşmış. İngilizce olarak yazmışlar buraya. Logline'ını yazıyor. Bütün projeleri, geçen senenin seçilen projelerini tek tek görebiliyorsunuz. Bu şekilde. Prestij açısından da önemli bir şey. Yani yeni yazdığınız, mesela ilk defa böyle bir senaryo yazdınız. Buraya böyle bir kataloğa giriyor. Sinema alanında, sinema sektöründe kariyer yapmanız açısından gerçekten güzel, e, faydalı platformlardan bir tanesi. Bu şekilde projeniz buralarda yayınlanmış oluyor. Devam ediyor. Bunu ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Evet. Şimdi bu Küçükçekmece Belediyesi. Bunun da son başvurusu on dokuz Mayıs'ta. Ee, zannediyorum işte bu video yayınlandığında son gün olmuş oluyor. Keşke daha önce bu videoları, bu videoyu yani çekebilseydim de, yani süreleri dolmadan önce keşke çekebilseydik bu videoları ama işte anca, e, fırsat bulabiliyoruz. Bir de belirli bir video takvimim vardı. Senaryo yarışmalarına yeni gelebildik. Aslında hatta benim takvimime göre bu videolar daha ilerleyen seride, yani serinin son videolarından olacaktı. Ama bu yönde talep geldiği için biraz öne almak istedim. Şimdi başvuru için buraya tıklıyoruz. T C numaranızı, adınızı, soyadınızı ve çeşitli bilgilerinizi soruyor. Bunları doldurduktan sonra bu sefer projeyle ilgili şeyler isteyecek. Şimdi şeye bakalım, e, şartnamesine. Katılım ücretsiz. Mesela burada bir pitching olacağını söylüyor. Yani bu sunum dediği aslında, e, pitching, yani buna pitching deniyor uluslararası literatürde. E, bu projenin seçildiğinde, yani ilk ona girdiğinde sizin projeniz seçilmiş oluyor ve beş dakikalık, e, size bunu sunma imkanı veriyorlar. O sürede, yani o süreden önce de tabii bir sunum dosyası hazırlamanız gerekiyor. O sunum dosyası üzerinden projenizi sunuyorsunuz. Ben nasıl sunum dosyası hazırlanacağını, nasıl pitching yapılacağını da yine ilerleyen videolarda anlatacağım. Ve burada workshoplar düzenleneceğini söylüyor ve seçilen, heh, burada hangi belgeleri istiyor sizden? Başvuru formu, proje sahibinin özgeçmişi, senaryonuz en fazla yirmi beş sayfa diyor. Normalde senaryolar genelde yirmi sayfa oluyor maksimum ama burada yirmi beş sayfa belirtmiş. Bu arada özgeçmişi birçok yarışma ister. Güzel bir özgeçmiş hazırlamanızı tavsiye ederim. Her yere aynı özgeçmişi gönderirsiniz. Sinopsis istiyor, yönetmen görüşü istiyor. Bu arada yine konusu gelmişken yönetmen görüşü nasıl hazırlanır? Senarist görüşü nasıl hazırlanır? Bunları da anlatacağım bir video gelecek.
Bakın burada finans planı ve filmin nasıl finansman edeceğinizi istiyor. Bu da çok biraz teknik bir konu. Finans planı bir genelde işte başvurucuları korkutan bir konu ama bunu da anlatacağım. Ve moodboard, moodbook veya moodboard olarak farklı bir şey de var. Bazen de moodboard istiyorlar. Bunları da tek tek başka videolarda dediğim gibi göstereceğiz. İşte biraz önce bahsetmiştim. Burada aslında senaryonun dışında bunları neden istiyor bu kadar çok şey? Çünkü bu aslında sizden proje dosyası istiyor senaryo ile birlikte. Yani bu senaryonun filme çekilmesini istiyor aslında bu yarışma. Sadece senaryoyu ödüllendirmiyor. Dolayısıyla size bir süre koyuyor. Bakın süreyi nerede yazmış? Ne diyor? Ödül alan proje en geç on Haziran iki bin yirmi altı tarihinde filmin tamamlanmış halini Küçükçekmece Film Ofisi'ne teslim edecek diyor. Dolayısıyla siz bu parayı alıyorsunuz ama bu filmi de çekmeniz gerekiyor. Vereceği ödül altmış bin lira, otuz bin lirasını önceden veriyor, otuz bin lirasını da film çekildikten sonra veriyor. Şimdi tabii bu parayla film çekilir mi? Çekilmez. E, bu para zaten bir destek parası olarak düşünün. Yani diğer geriye kalan kısmını, örneğin sizin filminiz e, dört yüz bin liralık bir bütçesi veya beş yüz bin liralık bir bütçesi olan filmse bu, bu bir miktarını vermiş oluyor. Diğer kısımlarını da farklı platformlardan ya da işte Sinema Genel Müdürlüğü'nden, onu da birazdan açıklayacağım. Bu tarz yerlerden bulup veya sponsor bir yapımcı bulup kalanını da işte böyle bir meblağı da Küçükçekmece Belediyesi karşılıyor. Aslında bu festivallerin, bu yarışmaların en önemli özelliği de bu. Bakın buna dikkat edin. Fon başvurularında da, yani birazdan geleceğim Sinema Genel Müdürlüğü için örneğin, paranın, yani filminize harcayacağınız paranın tamamını buralardan isteyemezsiniz. Yani ilk önce ben böyle ben de böyle düşünüyordum. Mesela bir filmin bütçesi ne kadar? İşte iki yüz bin lira. iki yüz binin tamamını buradan isteme falan. Bu yanlış. Yani isteyeceğiniz, buranın aslında çok trik bir noktası var. İşin biraz nasıl diyeyim püf noktası bu. Bunu çok herkes bilmiyor. Başvuranlar da genelde bu noktayı atlıyor. Çok da söylenmiyor. Ama işte bu önemli bir nokta. Siz e, filminizin bütçesinin tamamını buralardan isteyemezsiniz. Ne yapacaksınız? Filminizi işte finans planında bütçeleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki şu kısmını T R T on iki Punto'dan, e, şu kısmını Sinema Genel Müdürlüğü'nden, bu kısmını işte şu yapımcıdan ve bu kısmını da sizden almayı düşünüyorum diye. Tabii sizden demeyeceksiniz de işte oranın ismi neyse artık hangi kurumsa orayı yazıyorsunuz ve bütçenizi parça parça farklı yerlerden alıyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Yani tek bir yerden bir filmin bütün bütçesini isteyemezsiniz. Geçiyorum yedi vilayet. yedi, bu da şu an e, başvurusu devam eden güncel bir yarışma. E, başvurusu normalde bir Mayıs'tı. Sonra otuz bir Mayıs dediler. Şimdi otuz bir Temmuz'a kadar uzatmışlar anladığım kadarıyla. Şimdi burada tabii e, senaryoya girelim. Senaryonun adını yazıyorsunuz, temasını yazıyorsunuz, kısa öyküsünü belirtiyorsunuz. Senaryonuzu dosya seçip buraya yüklüyorsunuz. Ve diğer istediği bilgileri giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da başvuruyu gönderiyorsunuz. Burada tabii e, senaryo temaları var. İşte belirlemiş Metehan, Bilge Kağan, Alparslan, Alaaddin, Osman Gazi, Fatih Sultan Mehmet ve Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere yedi tane tarihi şahsiyet vermiş. Bu şahsiyetler hakkında yazıyorsunuz. Yani temanız Burada tema zorunluluğu yok demiş ama e, senaryonuzun aslında teması, ya bu da <laughs> enteresan. Yarışma temalarımız hatta da, ha, pardon yanlış söyledim. E, on ikinci kısa, yani film olarak da buraya yükleyebiliyorsunuz. E, yani filminiz varsa filmlerde herhangi bir tema aramıyorlar ama senaryolarda bu temalardan birini arıyorlar. Yani örneğin Mustafa Kemal Atatürk seçtiniz. Atatürk hakkında bir senaryo yazacaksınız veya Osman Gazi'yi seçtiniz. Osman Gazi hakkında veya Metehan, Metehan hakkında bir senaryo yazmanız gerekiyor. Dediğim gibi bunun başvuruları hala devam eden bir yarışma. Luma Kısa Film Festivali, bu da Yeditepe Üniversitesi bünyesinde ama Ay Yapım sponsorluğunda yapılan bir yarışma. Bunun da şu an başvurusu geçti ama önümüzdeki yarışmaya başvurabilirsiniz. Genelde Eylül ayında oluyor bunun başvuruları. Burada işte jürilerden bahsetmiş, verici verdiği ödüllerden bahsetmiş, yönetmeliği var. Bunları incelersiniz. Yine buranın da şartlarına ulaşabilirsiniz. Akbank Film Festivali, bu da çok aslında önemli. Kurumsallaşmış artık, yani yıllardır yapılan bir festival. Buraya da başvurabilirsiniz. Şu an bunun da süresi geçmiş ama önümüzdeki yıl başvurabilirsiniz. Burada da farklı kategoriler oluyor. Senaryo yarışması kategorisi oluyor. Ha, bu arada Luma'nın şartlarından bir tanesi de öğrenci olmanız gerekiyordu. Bazı festivallerin spesifik özel şartları var. Bunlara da tabii dikkat etmek gerekiyor. Mesela bu yetmiş bin lira ödül veriyor. Finalistleri buraya almış, geçen yarışmanın finalistlerini. Sinehane, Sinehane ve Lacivert ortaklığında yapılan bir yarışma. Burada da uzun metraj senaryonuzu yüklüyorsunuz. Uzun metraj kategorisinde yapılıyor yarışma. Ve birinci olan senaryonuzu işte filme çekilme ihtimali de oluyor. Böyle bir durum da var. Ayrıca para ödülü var o şekilde. Top Kısa Film Festivali diye top kısa film nokta com. Bu da yine senaryo yarışması. İşte ödülleri vermiş. Buraya da başvurabiliyorsunuz. Muhtemelen burada da şey öğrenci olma şartı vardı, yanlış hatırlamıyorsam. Yani şartnameye buradan bakabilirsiniz. Bakın demin demiştim. Burada da e, Film Freeway'den yükleniyor. Film Freeway'den bahsetmiştim. Senaryoyu yükleyebiliyorsunuz. Fakat şu an süresi geçtiği için kapalı. Şartnameye buradan e, inceleyebilirsiniz. Bakın on sekiz kırk yaş arası e, sınır getirmiş. Yani kırk yaşın üzerindeyseniz buraya başvuramıyorsunuz. Ama diğerleri başvurabiliyor. E, Geleceğin sineması nokta com. Bu da son başvuru otuz Mayıs. Hala başvurabilirsiniz. E, bu da bir senaryo yarışması. Burada e, doldurarak ilerliyorsunuz. Tabii bu da okul bilgileri istiyor. Bunları yaparak başvurabilirsiniz. Yönetmeliğine bakalım, yaş şartı kaçmış. Burada öğrenci belgesi istiyor. Demek ki bu da öğrenci şartı arıyor. Evet, geçelim.
Heh. Bu geçen sene ve ondan önceki sene vardı ama bu sene ilk senaryo nokta com'dan, yani TÜRSAK'ın Denizbank sponsorluğunda yapıyor bu yarışmayı. Ama bu sene düzenlemedi. Bilmiyorum daha düzenleyecek mi? Belki duyurusunu yapar veya düzenlemeye edebilir bu sene. üç kategori, bu da güzel bir yarışmaydı. İlk senaryonuzu yükleyebiliyordunuz veya yapım destek başvurusu. Bir de tabii dizi mini senaryo, yani mini dizi senaryo yarışması. Genelde bu tarz yarışmalar çok olmuyor. Burada bir diziniz varsa, dizi projeniz, onu gönderebiliyorsunuz. İşte e, senaryonun, e, dizi senaryolarından ilk bölümünün senaryosunu ve diğer bölümlerinde en azından ilk sezonun hikaye özetlerini yüklüyorsunuz buraya. Fakat dediğim gibi bu sene yarışmayı açmadı. E, kamera arkası nokta org'da bir senaryo yarışması duyurusu var. E, bu da henüz başvuru süresi dolmadı. Ne zamana kadar ona bakalım hemen. Heh, takvimden bakalım. Bakın otuz Ağustos iki bin yirmi beş, yani otuz Ağustos'a kadar bu...
Takvim son başvuru otuz Ağustos iki bin yirmi beş.
<laughs> Evet, bir ses koymuşlar. otuz Ağustos iki bin yirmi beş kadar siz de duyduğunuz gibi başvurabilirsiniz. Ee, başvuru formuna bakalım. Yine burada bir form açmış. Bunları tek tek yüklüyorsunuz. Ödüller. elli bin lira ödülü var. Yapım desteği ödülü. Jürisini belirtmiş diyecektim ama galiba şu an yazmamışlar. Öyle. Ve e, Setem. Bu da yine e, bir tematik bir yarışma. Bu genelde telif haklarının üzerinde duruyor. Telif hakları e, konusunda e, bir senaryonuz varsa veya burası için yazabilirsiniz. Genelde zaten kısa, bu bir dakikalık senaryo istiyorlar. Mesela koşullarına bakalım. Bakın bir dakikalık kısa film senaryo yarışması. Yani bu buraya yazdığınız senaryo sonra filme de çekiliyor. Ve bir dakikalık, yani o yüzden başvurusu kolay bir şey, yarışma. O yüzden gönderilebilir. Ve M iki Lab, yine bu da screenwriting, yani senaryo geliştirme platformu. Türkçe yapalım. Bunun da başvuruları şu an devam ediyor. Film geliştirme programı olarak hemen başvur diyelim. Evet, burada şartlar yazıyor ve neler istendiği de yazıyor. Sinopsis, tretman, yönetmen görüşü, senarist görüşü veya ve ekip üyelerinin özgeçmişi. Bir de önceki işlerinizden, yani çektiğiniz bir kısa film veya uzun metraj film varsa onun örneğini istiyor. Tabii bu İngilizce de istiyor. Yani bu buradaki istenen her şeyin hem Türkçelerini hem İngilizcelerini istiyor. O şekilde buraları dolduruyorsunuz ve başvurunuzu yapıyorsunuz. Tabii bu yarışmaların tamamının dışında benim burada belki bahsetmediğim, belki unuttuğum başka yarışmalar da var. Yani burada hepsini anlatacağım bir uzun zaman dilimi olmadığı için çok da videoyu uzatmak da istemiyorum. O yüzden belli başlı birkaç tanesinde bahsettim. Siz de internetten araştırıp başka yarışmaları da bulup başvurabilirsiniz. Şimdi bir de şeyden bahsedelim.
Sinema Genel Müdürlüğü. Bakın bu Turizm, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Sinema Genel Müdürlüğü diye bir sitesi var. Buradan daha önce ne, ne de bahsetmiştim? E, senaryonuza telif hakkı almak için başvuruda bahsetmiştim. Bir de burada e, çeşitli başvurular var. Animasyon film yapım desteği, belgesel film yapım desteği, çekim sonrası, dağıtım, ilk uzun metrajlı film yapım desteği, kısa film yapım desteği, ortak yapım desteği, proje geliştirme desteği, senaryo ve diyalog yazımı. Bakın birçok aslında destek var. Mesela senaryo ve diyalog yazımı desteğine gelelim. Arkadaşlar burada uzun metraj senaryo hali hazırda yazmış olmanız gerekmiyor. Bu desteği bir senaryo yazacağım ben dediğiniz için veriyor size bu desteği. Aslında bunun mantığı şöyle. Senaryo yazarken nasıl bir masraf yapılır? Yani uygulamalar falan var ama evet, yani senaryo yazarken böyle spesifik bir harcama, yapacağınız bir harcama kalemi yok. Ama burada o parayı verme sebepleri şu aslında. Yani sen bir senaryo kaç ay içerisinde yazarsın? Örneğin üç veya dört ay içerisinde size üç dört aylık süre içerisinde harcayacağınız işte yaşam giderini vermek. Yani o süreçte eğer çalışmasanız mesela ne kadarlık bir paraya ihtiyacınız olurdu? O şeyi veriyor aslında size, o parayı veriyor. Mesela bir başvurularda örneğin ilk uzun metrajlı kurgu film yapımı, bu fonu vermek için sizden birçok belge istiyor. İşte ne kadar para harcayacağınız, yönetmene ne kadar vereceğiniz, işte kurgu için ne kadar harcayacağınız, mekanlar, diğer film ekibi, oyuncular vesaire, bütün o giderleri yazmanız gerekiyor. Ama senaryo yazımında, senaryo desteğinde öyle bir şey yok. Burada sadece işte o e, süreç içerisinde size ihtiyacınız olan fonu karşılayabiliyor. Bunu talep edebiliyorsunuz. Tabii senaryonuzu yazdıktan sonra bu kez aynı senaryo için uzun metrajlı film için fon alma başvurusunda da bulunabiliyorsunuz. Bunlar hep tek tek süreç. Mesela başvuru burada tabii E-Devlet üzerinden başvuruyorsunuz. Bakın başvuru şu an sona ermiş. Bir sonraki dönemde ilişkin başvurular on iki beş iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat onda alınmaya başlayacaktır. Buraya sadece işte normalde projenizi yazıyorsunuz. Sizden sinopsisini istiyor ve istediğiniz miktarı belirtiyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi birkaç tane senaryo yarışmasından bahsettim. Belki burada şu an bahsetmediğim ama önümüzdeki günlerde başvurusunu açacak farklı yarışmalar da olabilir. Veya şu an benim fark etmediğim yarışmalar da olabilir. Onları da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şu an genel hatlarıyla aslında bahsettiğim senaryo yarışmalarına nasıl başvurulur, başvuru formlarından, bazı noktalardan kısaca anlatmaya çalıştım. Haftaya yine aynı gün aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.